Dev Airbus 340 tıklım tıklım dolu. Koltuklarda çeşit çeşit insan uyuyor. Kadın erkek, genç yaşlı çocuk, bir sürü insan. Birbirlerine yabancılar ama kader birliği ettiklerinin farkında değiller. Uçak düşecek olsa hepsi aynı dakikada ölecekler ve bu ölüm onları sonsuza kadar bağlayacak. Şu yaşlı kadınla ona yaslanmış uyuyan torunu, öteki koltukta oturan genç adam, business class'taki iş adamları, hatta pilotlar, gecenin o saatinde bile giysileri kırışmamış olan hostesler. Onlara bakarken her yolculuk bir kader birliğidir diye düşünüyorum. Ama insanlar bunu bilmiyor. Üstelik hangi boyuttan bakarsak bakalım, o kadar büyük bir gerçek bu. Örneğin insan türünün bu gezegendeki serüveni de bir yolculuk olarak görülemez mi? Ekolojik dengeyi bozmaya başlayan bir yolculuk. Ve bu dengenin bozulması bütün insanlar için bir kader birliği değil mi? Birisini tanısın tanımasın, her bireyin kaderi birleşmiyor mu? Her anlamdaki yolculuk böyle bir şeye neden oluyor. İnsanlar başlarına bir şey gelmeyince durumu anlayamıyor. Her yolculukta insanları birbirine bağlayan kaderi algılayamıyor. Belki sizin de garibinize gidiyor bu sözler ama biraz daha sabır lütfen. İleride anlatacaklarım ne demek istediğimi tam olarak açıklayacak. Evet, Zülfü Livaneli'nin Serenat adlı romanındaki Maya karakterinin bize seslenişiydi bu. Bize verdiği tavsiyeye kulak verelim. Her yolculuk bir kader birliğidir ama insanlar bunu anlamıyor. Biraz daha sabredelim lütfen. İnsan herhangi bir yolculuğa çıktığı zaman bu yolculukta sabretmesini bilmeli. Karşısına kim çıkarsa çıksın, hangi olay, hangi hadise gelirse gelsin, orada sabırlı olmasını bilmeli. Yani bugün herhangi bir yerde, farklı yerlerde olabiliriz. Köyde, kasabada, şehirde, farklı ülkelerde ama insan kendi kaderini, kendi kader birlikteliğini farklı farklı yaşıyor. Tabii ben farklı farklı yaşıyor diyorum ama dünya üzerinde aynı kaderi farklı ülkelerde yaşayan veya aynı yerde aynı kaderleri yaşayan insanlar da var. Bu kader birliği, bu yolculuk onlar için kendi anlamlarını ifade ediyor. Kendi içlerinde yaşıyorlar yaşadıkları bu yolculuğu. Sizinle bugün İsveç'in Göteborg şehrinde oturduğum bölgeye yakın, küçük ve sakin bir gölün kenarına geldim ve bu yolculuğu sizinle beraber yapmak istedim. Benimle yolculuk yapmaya var mısınız?
Sakin, küçük ve böyle patikaların olduğu, ağaçların, tabii İsveç'te olduğumuz için ağaçların böyle had safhada yemyeşil olduğu ormandayım. Etrafta küçük bir de gölümüz var. İnsanlar etrafında yürüyorlar. Çocuklarını almışlar veya tek başlarına. Kimisi hayvanını almış, hayvanlarıyla yürüyorlar. Bir yolculuğa çıkıyorlar. Doğa yolculuğuna. Aslında doğaya girdiği zaman insan iç yolculuğu yapmış oluyor. İç sorgulama sürecine giriyor. Yani ben neydim, nasıldım, nasıl bir haldeyim, nasıl bir haldeydim, neydim, ne oldum? Bu mülahazaları yaptığı bir gezintiye, bir yolculuğa çıkıyorlar aslında. Yani şöyle bir muhabbet geçiyor insanlar arasında. Ya çektiğin video tutar mı? Yazdığın yazıyı okurlar mı? İşte ortaya koyduğun ürünü kullanırlar mı? Ya benim böyle bir kaygım yok. Yani insanlarla düşüncelerimi paylaşmak veya onlara etrafı göstermek. Ya benim için güzel olabileceğini düşündüm. YouTube'a böyle girmeye karar verdim. Ve hani IKEA etkisi diye de böyle bir psikolojide algı vardır, bir terim vardır. IKEA etkisi. Yani insan ortaya koyduğu ürünü görünce, yaptığı şeyi görünce mutlu oluyor. İster istemez tabii ortaya kendisi koymuş. Yani bunu daha iyi açıklayacak bir şey tanımıyorum yani terim. Çünkü IKEA da aynısını uyguluyor tabii. Güzel bir şekilde. Zaten ismi de oradan geliyor malum. Ben de daha sonradan, tabii ben buraya İsveç'e geleli yaklaşık bir yıl olmuş. İnsanız, zaman çok hızlı geçiyor. Yani geriye dönüp baktığım zaman ileride şunu göreyim ben. Yani benim düşüncelerim neymiş? Ben ne hissediyormuşum? Nerelerde gezmişim? İnsanlarla ne paylaşmak istemişim? Nasıl bir haldeymişim? Nasıl bir fiziğim varmış? Ya bunları aslında görüp ileride izlemek istiyorum, mutlu olmak istiyorum. IKEA etkisinin bende tesirini görmek istiyorum açıkçası. Bu yüzden güzel, öyle bir kaygım da yok. YouTube'da videolarım tutar mı? Tutmasına hiç gerek yok. İnsanlara etrafı göstermek dediğim gibi, onların mutluluklarını görmek ve sizinle duygu düşüncelerimi paylaşmak benim için çok güzeldi. Ve güzel olacağını da düşünüyorum. Yani bir yolculuğa çıkmak istiyorum sizinle. İnsanların bu yolculuğa birlikte çıktığı gibi. Evet, bu ormanı neden seçtim? Neden bir doğa yürüyüşüyle başlamak istedim? Şimdi insan girdiği her yolculuğu aslında kendisine bir kader birlikteliği olarak görmeli. Yani az önce okuduğum Zülfü Livaneli'nin Maya karakterinin bize söylediği o sözlerdeki gibi insanın her yolculuğu aslında bir kader birliğidir. Yani karşısına çıkan hadiseler, karşısına çıkan insanlar, karşılaştığı kişiler birer kader birlikteliğinin nesneleri aslında. Hayatta karşılaştığımız birer nesneleri, birer parçaları. Ve ben de öyle bir videoyla başlayayım istedim.
Ve doğa insana farklı şeyler hissettiriyor. Yani hayatın yorgunluklarından, yaşanmış acıların, yaşanmış farklı hislerin o karmaşalığından sizleri alıyor, farklı bir haleti ruhiyeye bürüyor. Farklı bir hal içerisine sokuyor. Ve ben de insanların özellikle şu dönemdeki, şu çağımızın hastalıklarından bir tanesi olan unuttuğumuz iki yetimizi doğanın hatırlattığına inanarak böyle bir videoyla başladım. Bu yetilerimiz hepimizin de bildiği gibi düşünme yeteneği, düşünme yetisi ve sorgulama süreci. Aslında insanların bu iki yeteneği, iki yetisi onlara ayırt etme gücü katmış, ayırt etme özelliği katmış. İnsanlar bunları değerlendiremediği için aslında Maya karakterinin de bize vermiş olduğu o karşılığa cevap veriyor aslında. Yani insanlar neden algılayamıyor bunun kader birlikteliği olduğunu? Çünkü düşünme yetisini, çünkü sorgulama sürecini kaybettiğinden dolayı, kaybettiğini göremediği için insanlar bu kader birlikteliğini algılayamıyor. Çıktığı yoldaki karşılaştığı hadiselerin ne olduğunu algılayamıyor aslında. Evet. En önemlisi de bu sorgulama ve düşünme dedim. Bu sorgulama ve düşünme doğaya atılan her insanın aslında içinde gözlerini kapattığı zaman, arkadaki kuşların sesini işittiği zaman veya işte gözlerini açtığında insanların kendisini doğaya bırakışını gördüğü zaman gerçekleşiyor. İster istemez gerçekleşiyor. O yüzden kesinlikle etrafınızda vardır. Yoksa bile uzakta ulaşabileceğiniz, tabii imkanlarımız ölçüsünde ulaşabileceğimiz göller vardır veya doğa vardır. Kendimizi oraya bir atalım. Bu sorgulama sürecine, bu düşünme sürecine hep birlikte kendimizi atalım. Kader birlikteliğini, kader yolculuğunu algılayalım. Ve insanlar en önemlisi de bu yolculuğa kiminle çıkıyor? Bu yolculuğa nasıl çıkıyor? Bu soruların cevabını aramalı. Doğaya çıktığı zaman özellikle tabii bu doğaya çıkış sadece bir çıkış olmamalı. Bize bir şeyleri hatırlatmalı aynı zamanda. O zaman bir değer kazanıyor. O zaman bir anlamı oluyor. Yani bazı hadiselerle karşılaşıyoruz. İnsanlar bazen o hadiseler karşısında sarsılıyor, bazen yalpalıyor, kimi zaman tökezliyor, kalkıyor tekrardan filan. Yani bunları düşündüğü zaman insan doğadan bir ders çıkartmalı.
Ve bu yola kiminle çıktıysa o insanla arasındaki bağa bakmalı. Yani aramızdaki bağ ne kadar kuvvetli, ne kadar samimiyiz, ne kadar içteniz, ne kadar dayanışma içindeyiz, ne kadar insanlar birbirlerine saygılı. Ya bunları tekrar tekrar değerlendirmeli insanlar. Yani bu kader birlikteliğinin hepimiz insan olduğumuz için yalnız bir şekilde yaşayan insanlar da var tabii ki kader birlikteliğini, kader yolculuğunu. Ama bu insanlarla birlikte iç içe olduğumuz zaman bir anlam kazanıyor aslında. Evet, insanların unuttuğu bazı noktalardan bir tanesi de bu yola kiminle çıktığı, o insanlara ne kadar değer verdiği, onların duygularını, acılarını, sevinçlerini, mutluluklarını, etrafındaki anlarını nasıl paylaştığını bizler sık sık unutuyoruz. Biz kimiz? Biz ne için yaşıyoruz? Hayatımızın amacı ne? Bu yolculuğa niye çıktık? Bu yolculuğa kiminle çıktık? Aslında bu sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Bu sorulara cevap bulmamız gerekiyor aslında bizim. Ve bu ormanda da sizinle yaptığım bu kısa doğa gezisinde de bunlara cevap bulmak istedik aslında. Bu soruları size hatırlatmak istedim aslında. İnsanlar, biz genciz, arkadaki yaşlıları görüyorsunuz. Bu yolculuğun neredeyse sonlarına yaklaşmışlar. Tabii bu ne zaman olur, nasıl olur bilinmez ama insanlar bu yolculuğu eninde sonunda başlıyor ve yapıyor. Tabii biz bunu bilemeyiz. Nasıl bitiririz? Mutlu mu bitiririz? Mutsuz mu bitiririz? Bunu biz bilemeyiz. Ama biz bunun için ne kadar çaba harcadık, ne kadar dayanışma içine girdik, yanımızdaki insanlarla veya bu yolda bize eşlik eden o insanların duygularını ne derece paylaştık, ne derece samimi olduk, her şeyden önce, saydığım tüm bu duygulardan önce ne kadar samimi olduk sorusunu biz kendimize çıktığımız her yolculukta sormalıyız. Ne kadar samimi olduk, ne kadar samimi oluyoruz, ne kadar samimi olmalıyız sorusunu sorup kendi iyi özelliklerimizi, iyi huylarımızı ne kadar geliştiriyoruz, kötü huylarımızdan ne kadar çok sıyrılmalıyız, nasıl sıyrılmalıyız, bunların yollarına bakmalıyız. Yani çıkılan yolun bir manası olması gerekiyor. Ve her şeyden de önemlisi, bir yola çıktıysak o yoldan çıkmayalım. Tabii bu çıkılan yolun mahiyetine göre değişebilecek bir ifade. Yola çık ama yoldan çıkma. Ünlü bir dizide bu sözü işitmiştim. Yola çık ama yoldan çıkma. Tabii bunun dediğim gibi yolun mahiyetine göre değişiyor. Çıktığınız yolun herhangi bir kötü yol olmaması gerekiyor. Bu kötü yolda tabii temel insani Değerlerin, evrensel değerlerin iyiliğinden bahsediyorum. Yani herhangi bir inanç, ideoloji, yani tabii bu yolu belirleyen unsurlar bunlar ama bunlardan bahsetmiyorum. İnsanlar iyi yolun, kötü yolun ne olduğunu az çok kendi vicdan terazilerine koyabilecek seviyedeler aslında. Tabii bu seviyede olmayan insanlar var mıdır? O insanlar kesinlikle her yerde olduğu gibi, her masalda iyi ve kötünün olduğu gibi o insanlar mevcut, mevcut olmaya devam edecekler. Ama biz bunlara cevap bulmaya çalışmalıyız. Çıktığımız her yolda bunlara bir cevap aramalıyız.
Nej, men
Evet, Göteborg'da kısa bir doğa gezisi yapmış oldum sizinle.
Sverige knapparna. Kommer det vara
Bakalım kader bizi hangi yolculukta birleştirecek? Hangi yolculuğa beraber çıkacağız? Kiminle çıkacağız? Tek başımıza çıktığımızda kaderin bu cilvelerine biz nasıl tepki vereceğiz? Bunları yaşayalım, yaşayalım, görelim. Sizlerle daha sonra çok güzel anlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.